Hey, merhaba. Ben Proculous'tan Uğur Böceği. Bugün sizlerle mucizevi haberleri paylaşacağım. Ama videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız böyle videolardan daha fazlası gelecektir. Hadi videoya geçelim. Bugün Brezilya Comic Con'dan verilen bilgileri sizlerle paylaşacağım. İlk bilgimiz Brezilya özel bölümünün 2021 veya 2022'de geleceği. Bu özel bölümde Kelebek Lady'sini göreceğiz. Yani Kelebek Lady'si aslında Brezilyalı bir karakter. Röportajda Japonya ve Londra özel bölümlerinin de olacağı doğrulandı. Ve Londra özel bölümünde Miss Rose'u göreceğiz. Gelecek haftalarda da Covid-19 ile alakadar kısa bir özel bölüm yayınlanacakmış. Bu aralar korona sayısı artışı yüzünden Covid-19 özel bölümü yeniden farklı bir şekilde yayınlanacak. 4. sezonda yeni bir kötü karakter gelecek. Bu karakter bir bölümlük olmayacak. Yani kalıcı bir kötü geliyor. Hawkmoth'un ekibi artık daha fazla büyüyecek. 4. ve 5. sezonda hikayelerin derinleşeceği ve geçmişten sahneler göreceğiz. Geçmiş sahneleri bana kalırsa Emily ile ilgili olacak ve Agreste ailesinin sırlarını öğreneceğiz. Jeremy Zag kimliklerin öğrenilmesinde bir değişiklik olacağını açıkladı. Kimlikler öğrenildikten sonra Adrien ve Marinette'in öpüşeceği kesin bir şekilde söylendi. Yani Adrienette olacak. Karakterlerimizin içinden birinin kötü ve çok farklı bir hikayesi olduğu söylendi. Sizce hangi karakter kötü? Usta Fu olabilir mi? Belki de Usta Fu kötüdür ve yeni sezonda kalıcı kötü o olacaktır. Tabii bu bir teori. Yeni sezonda Felix hakkında yeni bilgiler öğreneceğiz ve yeni sezonda büyük bir rol olacak. Belki de kalıcı kötü Felix'tir. Yeni mucize kutuları hakkında bilgiler öğrenecekmişiz. Tabii bu kutuları özel bölümlerde göreceğiz. Sizce mucize kutularının da bir sırrı var mı? Şu anlık bilgilerimiz bu kadardı. Bu konular hakkında daha detaylı bir video yapacağız. Linda Lee Rose adlı bir röportajcı kendi YouTube kanalında spoilerlar paylaştı. Şimdi o spoilerları inceleyelim. Videoda kısaca gösterilen bir şehir konsepti var. Burası Brezilya. Sonra ise bir dünya haritası, üzerinde de mucize sembolleriyle mucize kutusu olan bir konsept fotoğrafı görüyoruz. Bu konsept fotoğrafı hakkında bir bilgi yok. Diğer konsept fotoğrafı ise Mucize Uyanış filmine ait. Tam iki tane konsept fotoğrafı paylaşıldı. Birinci fotoğrafta Marinette karakterinin Paris'te balonlarla süslenmiş bisikletiyle mutlu bir şekilde dolaştığını görüyoruz. Onu böyle mutlu edebilecek tek kişi sadece Adrien, değil mi?
Konsept fotoğrafında ise Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin manzaralı bir yerde romantik bir yemek yediği sahneyi görüyoruz. Hatırlarsak Jeremy Zag çizimi tam bitmemiş bir konsept fotoğrafı yayınlamıştı. O fotoğrafla bu fotoğrafın aynı sahne olduğunu görüyoruz. Linda Lee Rose'un bize gösterdiği spoilerlar bu kadardı. Umarım mucizevi haberlerimizi beğenmişsinizdir. Daha fazla mucize için YouTube kanalımızı ve diğer sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. O zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımızı sevdiyseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın, mucizevi kalın.